Pasliga Eskişehir ailesi olarak hepinize iyi akşamlar. Bu akşam sizlerle birlikte EMEK CİTY-UNİON 26 maçıyla beraberiz. <clears throat> İsa o bölgede, İsa'nın vuruşu, ilk atak. Union 26 ekibinden geldi Tuna. Yanında Buğra. Topla buluştu. Buğra pasını aktardı Yusuf Erdem. Yusuf. Yusuf'tan şık hareketler o bölgede. Yusuf pası isabetli değil. Tarhan. En geride uzun bir topa bölgede. Şimdi taç atışı Union 26 ekibiyle devam edecek. EMEK City kalede Tuna, defans hattında Buğra, Fırat, Enes. Orta bölgede Mustafa Emre, ileri hatta da Yusuf Erdem olarak sahaya çıktılar. Yusuf. Yusuf ortasını açtı o bölgede. Elle bir itme kararı geldi. Serbest vuruş kullanacak Union 26. Pası geçmedi Emre'den o bölgede. Taç atışı bir kez daha Union 26'nın Tarhan. Tarhan kullandı o bölgede. Bir kez daha aradan pası İsa. Mehmet'e doğru. Mehmet topu çeviremedi o bölgede. Taç atışı EMEK City'nin Buğra. Mustafa ile bu hakkını kullandı. Mustafa, iki kişilik bir baskı var. Son müdahale Selman'dan, taç atışı Mustafa. Fırat tek topu Yusuf. Bıraktı solda Enes'e. Enes bir kez daha Fırat'a riskli bir top. Fırat aradan pası Yusuf Erdem. Yusuf. Yusuf rakiplerinin ısıldığı Yusuf'un vuruşu. Az farklı dışarıda. Kale vuruşu kullanacak Union 26. İki takım da bugün çok istekli gözüküyor. İsa'ya doğru bir pas gelmedi. Fırat topu sonrasında uzaklaştırdı. Dışarı çıktı top. Kale vuruşu kullanacak bir kez daha Union 26. Kendi yarı sahasından. Ortadan aradan pası İsa'ya doğru Fırat. Araya giren isim oldu Fırat. Çizgisinde Emre vardı. Fırat'ın pası iyi değil. Mehmet. Mehmet Emre araya girmeye çalışıyor. İsa 1-2'li mücadele. Fırat topu uzaklaştırdı. Top kalecinin ellerinde hızlıca başladı Tarhan. Tarhan Cihan yandı. Ortada pası isabetli değil Emre. Emre araya giren isim o bölgede. Enes pasını aktardı Buğra. Fırat topu bir kez daha uzaklaştırmayı başardı tehlike bölgesinden. Union 26 korneri gelmeye çalışıyor.
Orta beyler, orta.
Uzun bir top Mehmet'e doğru. Buğra'dan sıyrılmayı başardı. Mehmet pasını da aktardı İsa'ya doğru. Enes son anda araya giren isim oldu. Kaleci Tuna rahatlıkla kontrol etti Buğra. Mustafa ile beraber pası dar Tarhan.
Enes bıraktı Yusuf Erdem'e. Mehmet'in baskısı var. Buğra. Güzel döndü Buğra. En geride Tuna. Tuna'dan aradan pası. Savunma girdi araya Yusuf. Sonra topu kazanan ekip oldu. Sert bir müdahale o bölgede. Fırat serbest vuruşu uzun kaleye doğru gönderdi. Top dışarıda. Mustafa. Riskli hareketler o bölgede. Kaptırırlarsa bir kontratak şansı olabilir. Mustafa riske atmadı topu. Tuna'ya kadar gönderdi Tuna. Yanında Yusuf var. Yusuf Erdem baktı kaleye. Yusuf'un sert vuruşu kalesinde. Başarılı Tarhan. Seken topu uzaklaştırmaya başardı. Bir kez daha Yusuf aldı. Yusuf. Sona doğru çekti. İsa'nın baskısı var. Yusuf Erdem. Yusuf bir kayarak müdahale. Serbest vuruş. O bölgede EMEK City'nin kaleyi cepheden gören bir bölge. Yusuf geliyor. Yusuf'un vuruşu. Harika bir kurtarış. Köşe vuruşu kazanıyor EMEK City. Yusuf'tan muhteşem bir vuruş. Kaleciden muhteşem bir kurtarış izledik. İki güzel hareket. Yusuf. Mehmet'in baskısı var. Yusuf Erdem. Topu havalandırdı. Son anda savunma girdi araya. Fırat kafasıyla karşıladı. Mustafa kontrolü edemedi o bölgede. Hızlıca kullandı taç atışını. İbrahim pası İsa'ya. İsa'nın vuruşu. Uzak direkten dışarıda. Union 26 yine etkili geldi. Bu sefer bir kez daha çerçeveyi bulamadılar. Buğra. Orta bölgede Emre. Fırat. Fırat'ın pası Enes. Enes. Aradan pası geçmedi o bölgede. Tarhan. Uzun bir top İsa'ya doğru. İsa çıkmadan kontrol edemedi. Enes taç atışını kullanan isim Fırat. <clears throat> Fırat'ın aradan pası Yusuf Erdem. Tek topu iyi bölgeye Emre. Emre bıraktı Yusuf'a. Yusuf için biraz hızlı. Topu yetişmeye başladı. Serbest vuruş o bölgede. Mehmet'in yaptığı müdahale serbest vuruş olarak değerlendirildi. Serbest vuruşu EMEK City kullanacak. Sağ çaprazdan etkili bir bölge. <clears throat> İbrahim ve Tarhan'dan iki kişilik baraj. Yusuf Erdem geliyor. Ters ayağa vuruşu üstten dışarıda.
Uzun bir top. O bölgede Selman'a doğru. Buğra girdi araya. Son anda Fırat. Üst sahalardan sekti. Oyun devam ediyor. Fırat topu uzaklaştırdı. Yusuf Erdem topu havalandırdı. Tarhan kafayla karşılayan isim Selman. Buğra'nın baskısı var. Selman o bölgede topu çok iyi korudu. Selman bir de çalım Buğra'ya. Selman. Aradan pası geçmedi Emre'den. İbrahim baktı kaleye. Çıkardı şimdi Selman'a. Selman çekti soluna. Selman vuruşu. Çerçeveyi bulamadı. Selman'ın vuruşu. Top sol üstten dışarıda. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Union 26 yine etkili geldi ama bir kez daha çerçeveyi bulamadılar. Buğra. Yusuf topuk pası isabetli değil Mehmet. Onun pası İbrahim vuruşu yandan dışarıda. Bir kez daha Union 26 atağını izledik. Bugün çok üst düzeyde bir istek var. Union 26'da ilk maçını Milfguard'a karşı 3-1 kaybetmişlerdi. Sonraki maçında Goy Goy Team ile karşılaştılar. İkinci haftada 3-2'lik bir skorla Union Goy Goy Team'i mağlup etmeye başarmışlardı. Bu haftada aynı şekilde galibiyet için sahaya çıktılar. <clears throat> Köşe vuruş kullanacak Union 26 oyuncusu Selman. <clears throat> Yerden Selman'ın pası Tarhan iadesini yaptı Selman'a. Selman çevirdi içeriye İsa yerde kaldı. Penaltı. Fırat'ın o bölgede yaptığı müdahale. Penaltı kazanıyor Union 26 ekibi. <clears throat> Çok net bir penaltı diyebilirim orada. Sert bir müdahale Fırat'tan. <clears throat> Topun başında Selman. Kalede Tuna dikkatli. Selman geliyor. Vuruşunu yaptı ve Union 26 Selman'ın golüyle 1-0 öne geçmeyi başardı. Dakika 9. Selman'ın penaltı golü. <clears throat> Durum 1-0. Buğra santra vuruşuyla başladı Enes. Fırat bir kez daha Enes'e. Enes Fırat'a o bölgede. Fırat aradan pası Buğra'ya. Çizgisinde Mustafa var. Mustafa çekti sağına sıyrıldı rakibinden. Mustafa hızlandı o bölgede. Tarhan var karşısında. Mustafa aradan pası geçmedi. Sonrasında Tarhan topu kontrol etti. Pasını da aktardı Selman'a. Buğra baskıya geldi o bölgede. Taç atışı Emek City'nin. Buğra hızlıca kullandı Enes. İsa'dan sekti o top. İsa. İsa bıraktı Mehmet. Yanında İbrahim var. Selman. En terste İsa var. İsa. Tek topu İsa bir kez daha. İsa baktı kaleye. Yusuf karşıladı onu. Topuk pası. Vuruşu üstten dışarıda.
<clears throat> Necmi'den bir vuruş. O bölgede üstten dışarıya çıktı Tuna. Kale vuruşunu kullandı Fırat. Yanında Buğra. Buğra aradan pası Mustafa'ya. Araya girdi o bölgede. Selman pasını aktardı. Mustafa topla çok hızlı ilerledi. Solunda Emre var. Mustafa kendi gitmeyi tercih etti Tarhan'dan. Çok kritik bir müdahale. 3'e 3 pozisyon. İsa aradan pası Fırat'tan geçmedi. Bir kez daha İsa'nın önünde kaldı. İsa Tarhan'a doğru son müdahale Fırat'tan. Tuna yetişti. Topu kornere çıkmasına izin vermedi. Taç atışı Union 26'nın. <clears throat> Tarhan taç atışını kullandı. İsa için yüksek bir top. Direkt olarak dışarı çıktı top. <clears throat> Taç atışı kullanacak. Emeksi Tuna hızlıca kullandı Emre. Emre yanında Fırat. Fırat bıraktı Emre. Emre bir çalım o bölgede. Sonrasında sıyrılamadı rakibinden. Selman tek topu Mehmet'e güzel bölgeye. Mehmet Fırat karşıladı. Müdahalesini de yaptı Fırat. Taç atışını kullanacak. Union 26 Necmi. <clears throat> Selman pası karşı karşıya İsa. İsa sıyrıldı Tuna'dan. İsa topu hala kendisinde, avantajını kaybetti. Şimdi çıkardı Selman'a. Selman çekti sağına. Şut pozisyonu aradı. Vuruşunu yaptı. Emre'den sekti. Boşta kalan top. Bir kez daha Selman çıkardı Yusuf. Necmi avantajı var Yusuf Erdem'in. Yusuf. Yusuf son anda Selman girdi araya. Oyun devam ediyor. Sonrasında top uzaklaştırıldı o bölgeden Mehmet. Tekte çıkardı. Kontrolü iyi değil. Necmi. Taça bıraktı topu. Taç atışı <clears throat> Emek City'nin. Buğra taç atışını kullandı Yusuf. Araya giren isim Selman oldu. İsa aradan pası gelmedi Buğra'ya. Buğra pasını aktardı Enes. Enes bıraktı. Şimdi bir şut. Kalede Tuna. Tekte kontrol etti. Pası Buğra'ya. Buğra topuk pası Yusuf Erdem'e. Yusuf. Güzel döndü Yusuf. Şut pozisyonu vuruşunu yaptı. Necmi'den seken top. Mustafa da geldi oraya. Çıktı ve aldı topu. Union 26 kalesi Tarhan. Sıyrıldı Mehmet. <clears throat> Taç atışını kullanacak. Fırat hızlıca kullandı Enes. Bura. Aradan pası geçmedi. Mustafa. Mustafa şut pozisyonu aradı bıraktı Yusuf Erdem'e. Yusuf Erdem'in vuruşu. Necmi'den sekti top. Taç atışı bir kez daha Emek City'nin Mustafa. Buğra. Selman geldi arkadan müdahalesini yaptı. Serbest vuruş. O bölgede Emek City'nin Buğra'ya yapılan müdahale sonrasında <clears throat> Yusuf kaleye doğru üstten dışarıda.
Tarhan. <clears throat> Tarhan uzun bir top. Necmi'ye koşusunu kesmişti Necmi. Fırat çizgisinde Buğra var. Selman geldi o bölgede. İsa yerde kalmıştı. Buğra pası son anda araya giren isim İbrahim. İbrahim pasını aktardı Selman'a. Selman'ın vuruşu ve top ağlarda. Selman bir kez daha golü kaydeden isim oldu. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. Union 26 EMEK City karşısında 2-0 öne geçiyor. Dakika 13 Yusuf. Yusuf kaleye doğru köşe vuruş kazandı EMEK City. O bölgede köşe vuruşunu Buğra kullanmaya gitti. Buğra hızlıca kullandı. Yusuf. Yusuf topu havalandırdı. Savunmadan seken top Selman. Selman çıkardığı bölgede Fırat var. Fırat sol çaprazda aldı topu. Fırat çevirdi içeriye. Kimseye müdahale etmeden top dışarı çıktı. Kale vuruşu kullanacak bir kez daha Union 26. Kaleciden uzun bir top. Emre karşılayan isim Yusuf. Kontrolü iyi Yusuf. 3'e 2 pozisyon. Savunma yerleşti. Yusuf sert vuruş. Az farklı dışarıda. Yusuf Erdem'den bir vuruş daha geldi o bölgede. Kaleyi cepheden gören bir nokta. Top üst direği yalayıp yuttu ve top dışarı çıktı Necmi. İsa'yı düşünmüştü. Pası geçmedi. Mustafa'dan seken top taç atışı. Union 26'nın Tarhan araya giren isim. Şimdi Yusuf Erdem bıraktı Buğra. Bıraktı bir kez daha Yusuf'a. En terste Mustafa. Mustafa Selman'dan sıyrıldı. Sonrasında müdahalesini yaptı Selman. Taç atışı Mustafa kullanacak. Şimdi kullandı Buğra. Yanında Yusuf Erdem. Şık hareketler Yusuf'tan. Yusuf az farkla. Köşe vuruşu yine EMEK City'nin Yusuf'un şutlarıyla EMEK City gol bulmaya çalışıyor. Buğra. Buğra topu havalandırdı Yusuf. Kafa vuruşu üstten dışarıda. Yusuf Erdem EMEK City için çok büyük çabalar sarf ediyor ama bir türlü çerçeveyi bulamadı. Şimdi uzun bir top geldi. Fırat kafayla karşıladı Yusuf Erdem. Topuk pası şık ama Buğra için hızlı. Uzun bir top. Mehmet karşıladı. Son anda Enes girdi araya. Kaleci Tuna çıktı ve aldı topu. Tuna. Yusuf. Pası aktaramadı. Selman. Bir kez daha takımın arkadaşını düşündü. İbrahim aradan pası Selman'a. Selman sol çaprazda Enes karşıladı onu. Selman, Enes'in müdahalesi yetersiz. Selman topu havalandırdı. Enes'ten sekti Necmi. Karşısında Fırat var. Necmi çekti. Pası Fırat'tan geçmedi. Son anda Tarhan. Ama Burak'ın önünde kaldı. Bir kontratak şansı Necmi. O bölgede avantajı üzerine almıştı. Burak'a yaptığı müdahale sarı kart olarak değerlendirdi. Dakika 15. Necmi o bölgede sarı kart gören isim oldu. Union 26'da çok sert bir müdahaleydi Buğra'ya.
Şimdi başladı oyun. Yusuf'un vuruşu. Top dışarıda. Şimdi aradan pası Selman'a doğru biraz hızlı. Fırat taç atışını kullanacak. En terste Enes. Yanında Yusuf Erdem. Yusuf uzun bir top. Mustafa için yüksek bir top. Kale vuruşu bir kez daha Union 26'nın. Selman. Kanka kaleciyle şu arkadaşın ismi ne?
Ali Berke. Diğeri kim?
Şu beyazlı.
Bilal.
Bilal tamam. Tuna'nın müdahalesi o bölgede. Mehmet son müdahale Tuna'dan. Uzun bir taç atışı Mehmet'ten. Yanlış bir taç atışı ama oyun devam ediyor. Mustafa topla süratli. Mustafa çevirdi en terse. Buraya gelmedi. İsa araya giren isim oldu Bilal. Bilal. İlk yarıda Bilal çok iyi geldi. Bilal'in vuruşu ve gol! Union 26 farkı 3'e çıkardı Bilal'le beraber. Durum 3-0. Dakika 18. Fark 3'e çıktı. Bilal'in bu attığı güzel golle vardı Union 26. Kalede Ali Berke, defans hattında Necmi, Mehmet, Tarhan, orta bölgede Bilal ve İsa, ileri hatta da Selman olarak sahaya çıktılar. İki takıma da başarılar. Sizlere de iyi seyirler dileriz. Yusuf Erdem. Aradan pası Mustafa'ya gelmedi Mehmet. Bıraktı Tarhan'a. Tarhan orta bölgeye geçti. Union 26 paslarla Tarhan çok iyi çıktı. İsa'nın vuruşu direğin dibinden dışarıda. Bir kez daha Union 26 gole çok yaklaştı EMEK City karşısında ama çerçeveyi bulamadılar. Az farkla golü kıl payı kaçırdılar Emre. Yanında Fırat. İsa'nın baskısı vardı. Fırat'a yapılan müdahale. Serbest vuruş. Bu bölgede MXT'nin Fırat topun başında. Fırat uzun bir şut. Necmi o bölgede araya giren isim oldu. <clears throat> Taç atışını Buğra kullandı Yusuf Erdem.
İsa'nın baskısı var. Yusuf bir bacak arası devamını getiremedi. Yerde kaldı Selman. 3'e 2 pozisyon. Selman bıraktı Bilal'e. Bilal çıkardı. Emre araya giren isim oldu. Çok kritik bir müdahale Emre'den. Kontratak şansı olabilir EMEK City adına. Şimdi bıraktı yanına Tarhan. Son anda buraya gelmeden topu engelledi. Buğra hızlıca kullandı. Emre atladı. Enes. Enes çıkardı Yusuf'a. Yusuf'un sert vuruşu Bilal'den sekti. Çevirdi içeriye. Tarhan karşılayan isim oldu Fırat. Fırat sever oraları. Fırat kaleyi düşündü. Üstten dışarıda. Sol ayağıyla sert vuruşu. Top üstten dışarı çıktı. Uzun bir şut. Pas o bölgede İsa. Bıraktı Selman. En tersten Necmi bindirdi. Ayak dışı pası Fırat'tan geçmedi. Çıkmadan Yusuf Erdem yetişemedi. Köşe vuruşu kazandı. Union 26 İsa ile o köşe vuruşunu kullanacak. İsa yerden pası. Iska geçti Necmi boş kaleye. Mustafa kontratak şansı olabilir şimdi. O bölgede araya giren isim Mehmet oldu. Mehmet. Ya Mehmet ortası, İsa'nın kafa vuruşu. Tuna'dan harika bir kurtarış. Çıkmadan oyun devam ediyor Emre. Harika bir orta Mehmet'ten. İsa'dan güzel bir kafa vuruşu. Tuna inanılmazı başardı. Bu bölgede taç atışı Tarhan, uzun bir taç atışı geldi. Bir kafa vuruşu Bilal'den. Üstten dışarıda o kafa vuruşunu yapmakta bir şey diyebiliriz. Dakika 20'yi geride bıraktık. 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Yusuf pası Enes'e isabetli değil. Taç atışını kullanacak. Şimdi kullandı Bilal. Pası geçmedi. Enes bıraktı Tuna. Yusuf Erdem. Yusuf. Uzun bir top. Tarhan karşılayan isim oldu. Tarhan kafayla karşıladı o bölgede. İsa Buğra araya girdi. Yaptığı müdahale serbest vuruş olarak değerlendirildi. Orta saha merkeze yakın bir bölge. Selman topun gerisinde. Selman'ın vuruşu üstten dışarıda. Tuna kale vuruşunu kullandı. Yusuf. Yusuf'un pası Mustafa. Bıraktı Yusuf'a. Sıyrılamadı Mehmet'ten. Mustafa topu kazandı. Sonrasında Mehmet'in yaptığı müdahale serbest vuruş. EMEK City'nin kendi yarı sahasından kullanacak.
Yusuf serbest vuruşu kullandı. Üstten dışarıda. O bölgede bir temas var. Son müdahale Bilal'den. Köşe vuruşu EMEK City'nin. <clears throat> Mustafa da gitti o bölgeye. Buğra. Buğra köşe vuruşunu havalandırdı. Emre'nin kafa vuruşu. Selman'da kaldı top. Selman topu havalandırdı o bölgede. Topu tehlike bölgesinden uzaklaştırdı Yusuf. Mehmet'in baskısı var. Yusuf Erdem döndü. Çıkmadan yetişti ama pası isabetsiz. İsa'ya çıkardı resmen. Aldı at dedi ama Tuna'dan yine muhteşem bir kurtarış izledik. Köşe vuruşu Union 26'nın. Bilal. Bilal topu havalandırdı. Arkada Tarhan var. Kafa vuruşu son anda Tuna. Yine kalesinde başarılı bir taç atışı daha. Union 26'nın Tarhan uzun bir taç atışı. Emre karşıladı Bilal. Bilal'in vuruşu. Çok kötü bir vuruş. Çerçeveyi bulamadı. Union 26 ataklarına devam ediyor EMEK City kalesinde. Dakika 23. 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Union 26'nın Yusuf Erdem. Yusuf aradan pası Mustafa. Mustafa iki kişilik baskı var. İsa'nın yaptığı müdahale serbest vuruş olarak değerlendirildi. Yusuf ilk hafta bu bölgeden gol atmıştı ve haftanın golü seçilmişti. Selman derken bir pas hatası. Selman pasını aktardı İsa. Biraz uzak kaldı. Çıkmadan yetişti. İsa baktı kaleye, bıraktı Tarhan'a. Tarhan çevirdi. O bölgede Necmi'nin çok çok dışında. Belki alabilme ihtimali vardı ama çıktı diye bırakmış oldu. Yusuf Erdem uzun bir taç atışı Mustafa'ya doğru. Bilal araya giren isim oldu. Selman. Selman'ın pası Mehmet. Son anda Emre girdi araya, Enes. Bir kez daha Bilal. Bilal'in müdahalesi. <clears throat> Taç atışı EMEK City'nin Tuna. Bıraktı Yusuf Erdem. Yusuf. Yusuf topu havalandırdı Mustafa'ya. Mustafa için kıl payı yüksek bir top oldu. Kale vuruşu. Kale vuruşu Ali Berke ile devam edecek. Ali'den uzun bir top. Yusuf karşıladı. Enes. Necmi var arkasında. Araya girdi Bilal. Mustafa'nın önünde kaldı. Mustafa vuruşu Tarhan'dan sekti. Boşta kalan top İsa. İsa'nın pası son anda Enes'in müdahalesi. <clears throat> Taç atışı Union 26'nın Tarhan. Uzun bir vuruş Enes'ten sekti. Necmi. Araya girdi bir kez daha Enes. Emre pasını aktardı Mustafa. Çevirdi içeriye. Buğra o da çekip çıkardı. Orada şut denese belki de çerçeveyi bulabilirdi. Union 26 hızlıca başladı taç atışıyla. <clears throat> Mehmet o bölgede topu kontrol edemedi. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Union 26 3, EMEK City 0.